İzmir Büyükşehir Belediye Eski Başkanı Tunç Soyer, cezaevinden paylaştığı yeni yıl mesajında 5 Ocak'ta yapılacak duruşması için uygun olanları Şakran Cezaevi yerleşkesine davet etti. Tunç Soyer, sosyal medya hesabından yayımlandığı yeni yıl mesajında zaman, yaşam ve insan ilişkilerine dair değerlendirmelerde bulundu. Soyer, sevdiklerin ve paylaşılan anların kıymetinin çoğu zaman yoklukla daha net anlaşıldığını ifade etti. Mesajında zaman kavramına dikkat çeken Soyer, doğada yeni yıl ya da haftanın günleri gibi ayrımların bulunmadığını, buna rağmen insanların umutlar ve gelecek planlarıyla yaşamını sürdürdüğünü belirtti. Soyer, insanlığın yaşam koşulları gelişse de erdemler ve değerler konusunda aynı ilerlemenin görülmediğini dile getirdi. Yaklaşık 6 aydır cezaevinde bulunduğunu ifade eden Soyer, bu süreci hayatında daha önce yaşamadığı bir deneyim olarak tanımladı. Zamanı verimli kullanmaya ve yeni şeyler öğrenmeye çalıştığını belirten Soyer, burada edindiği bir dersi yeni yıl hediyesi olarak paylaştığını söyledi. Soyer, cezaevinde geçirdiği süre boyunca sevilen şeylerin yokluğunun, elle tutulur ve doldurulamaz bir boşluk yarattığını ifade etti. Doğaya, günlük yaşama ve sevdiklerle paylaşılan anlara duyulan özlemin zamanla yürekte bir ağrıya dönüştüğünü dile getirdi. Mesajının sonunda Soyer, 5 Ocak Pazartesi günü saat 10.00'da Şakran Cezaevi yerleşkesinde duruşmasının yapılacağını hatırlatarak, uygun olanları duruşmaya davet etti.